Yeni bir videoya hoş geldiniz. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video hoş geldiniz. Arkadaşlar ben demiştim ki ben buraya gizli yer yapacağım. Evet, yapma dediğim orada olabilir ama yapıyorum. Bugünkü amacımız buraya sandık odası yapacağım. Yani arkadaşlar kendi bir yerim olsun istedim. Şimdi de yapacağım işte. Hayır. Arkadaşlar biz tavuk besleyeceğiz. Bu bölümde tavuk besleyelim. Burası tavukların bölgesi olsun ya. Hem daha da iyi olur benim için. Tamam, burası tavukların bölgesi. Çıkalım buradan. Aa ya, bu mu ya, yok. O zaman hemen arılarımız çıksın arkadaşlar. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Mustafa'nın kanalına sakın abone olmayın. Evet arkadaşlar, öbür bölümü izlemediyseniz öbür bölümü de izlemeyi unutmayın. Çünkü öbür bölümde bu inek tarlasını yapmıştık. Ben demiştim ki video çıkışında şuraları büyütürüm demiştim. Evet, sözümü tuttum, büyüttüm. Ve bunları çiftleştirdim. Bir tane de içine koyun attım. Zordu bu koyun bulmak. Bütün herkes yiyordu ama bulduk yani, sizin için her şey yapılır. Bu ne veriyormuş yalnız? Kesin zümrüt karşında alacak. Arkadaşlar zümrütten başka bir şey istemiyorlar küçük. <laughs> Deyip duruyor. Bir tane olacağım ya. Toprağa neden 3 tane şey satıyorsun ya? Geber. Arılarımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunları yaparken balık gördüm. Bunlar onun arasında bir tane daha balık attım. Orada 2 tane balığımız var. Evet, arıların sesi. Balıklar burada iyi, güzel güzel yüzüyorlar. Onlara bugün diyorsun tavuk yiyeceğiz arkadaşlar. Yorumlara yazın yani neler yiyorlar. Neler ediyorlar. 1.19 bana birazcık saçma gelmiş olabilir ama arkadaşlar bizim neden böyle şeylerimiz var ya? Çok saçma ya. Sandıkta neyi ararsam onun tersini buluyorum arkadaşlar. Şimdi şunları bakalım, bugün tavuk arayacağız. Alta atarız işte tavuk arkadaşlar. Meşale lazım arkadaşlar her şeyden önce. <clears throat> Mangrove ağacımız bu arkadaşlar. Bol. Ama şimdi toplayalım mı? Toplamayalım bence ya. Birazcık daha olsun. Bizim tarlamız büyümüş bu arada. Oy. Oo.
Arkadaşlar hile var diyeceksiniz, çok fazla veriyor. 2 tane yanımda verdi, 4 tane verdim. Arkadaşlar özür dilerim bu seslerden dolayı. Evet arkadaşlar, öbür bölüm ben demiştim ki öbür bölümde de şey yapmıştık. Şey yapmıştık. Bu bölüm tavuk besleyeceğiz. Durun ben bunları çiftleştireyim. Arkadaşlar buradan bile geliyorlar ya. Öküz gibi kokusunu alıyorlar. Ben bunları çiftleştireyim. Birazcık çok olsunlar. Öldüreceğiz zaten. Ben şu anda koyunu beslemiyorum. Dur. O ikisi çiftleşsin. Koyun sana veririm ya gel. Koyuna verdik bir tane koyun çünkü o kadar kişinin arasında tek başına. Arkadaşlar tavuk. Tavuk bulması çok zor. Birazcık da yosun koyacağız bizim balıkların oraya. Hayvancılık Craft'ın 3. bölümü. Ay boğulacağım, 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 boğulacağım. Boğulmadım. Burası gelmiyor. Köpek mi o? Arkadaşlar bizim şeye saldırıyor. Arkadaşlar çok vuruyor. Bir kere besle. Koyunum var arkadaşlar. Saldır. Buradaki şeyler ne ya? Arkadaşlar boş ver. Ne altında zaten aramak istiyorum, merak etmişim. Oh. Son anda. Burada bir tane abimiz var. Arkadaşlar bunlardan da tutun diyeceksiniz. Tutacağım. Vallahi tutacağım, billahi tutacağım. Şimdi tutalım hatta. Arkadaşlar elimizden hangi hayvan gelirse onları yapmaya çalışacağız. Yorumlarda siz bildirin. Abi şu hayvanı yap, abi şu hayvanı ben daha çok seviyorum diye.
Şuraları da şöyle kapattığımız zaman Allah, ben hiç almak istemiyorum. Zaten zombi benim üzerime atlayacak. İki tane daha lazım. Gelmiyor ki. Arkadaşlar bir gelse getirteceğim ama gel. Altına sopa. Ha, gir oradan. Akıntı kapı gir. Bir tane daha vurayım. Bitti. Allah belasını versin. Ölmedi inşallah. Hayır, ondan nasibimizi alamadık. Başka lazım bize. Arkadaşlar 4 taneymiş ya. Ha? Ben neden kendimi öldürtüyorum ya? O konudan kurtulmak gerçekten zor. Kardeşim deli. Şunu çeksin. Arkadaşlar ben öleceğim, öldürmek zorundayım. Aa, bir tane daha bulamadık ya. Tavuk bulursak, tavuk bulamazsak canım çok az. Bir tane şey bekliyorsam bir şey geldi. Oha. 25 saniyelik. Arkadaşlar ben daha bu sıra çok iş yaparım. Suyun içinde bir sürü canavar ve su bize olmadığı için inemiyoruz. Abi tekne yapacaksın. Kardeşim teknenin içine girebilseydim. Tekne zaten benim için birinci sıradaydı. Şunları da almak isterdim ama. Aa gördüm. Boğulmuş. Kardeşim gel buraya. Ben seni gördüm işte oradasın. O yavrusu da var ha. Orada çiftleşmişler.
Allah belasını, bir tane yavru kapılmış. Tuzağımız ilerliyor. Bir tane yavru girmiş. Abi daha yeni gördüm yavruyu. Çıkmış mı? Gel buraya. Gel buraya gel. Gel babaya. Gel babaya hiç. Kendini zorlama. Abi vursam ölecek. O derece. Ha, gel babaya, zorlama gel. Abi zorluk çıkarma. Onlar orada olmazlar, anladık. Oraya kendi kendine su taşımam lazım. Gel bunun içine. Gel bana. Welcome to the lair. Bu bana bir şey yapmıyor. Git git git. Eşşoğlu eşeğin bir çocuğu. Benim oraya yapay olarak su taşımam lazım. Ortalama bir tane olmuştur, içine alacağım. Geldik bebeğim, geldim. Sen bana gel bebeğim, bana gel, bana gel, bana gel. Tamam. Hiç sıkıntı yok, hepiniz gelin. Gir içeri, gir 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 gir. Oy, o ses neydi be? Uyu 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 sabahleyin. Tavuk bulmak zor arkadaşlar burada ya. Sabahleyin bakarız işte. Aa, yeni aracıklarım yeni. Çiçekten puan alıyor. O da çiçekten puan alıyor. Büyüsünler büyüsünler. Şimdi benim bir kovaya ihtiyacım var. Oraya su dolduracağım. İki, oraya koymak zor. Oranın yanına sınırsız su kaynak yapmak zorundayım. Oh my god, aradığımız şey elimize geldi.
Oha! İki tane. İki tane. İki tane bana kürek ver. İki tane, iki tane. Arkadaşlar bunun da demir kürek var yalnız. Bak o kovamı ver bana. Siktir. Tövbe tövbe. Özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için. Nerede ya bu şeyler? Ah! Aga benim bunları tutmak için ilk başta buraya su olmam lazım. Tuzağa yakalanmış mı? Yalnız bu tuzak yalnız. Öyle abi. Benim bu tuzak. Dur. Buraya böyle yaptım akıntı. Şimdi. Dur arkadaşlar bunu biz koyalım böyle. Şuraya koyduk. Şuradan şunu aldık. İlk başta akıntıya kapılsınlar. Sonra. Dur bir şey deneyeceğim. Bunu ben buraya koydum. Burayı kapattım. Ne oluyor? Kalıyor. Ay çok iyi bir şey. Ben neden yapıyorum ya? Dur. Arkadaşım geldi. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar evet devam ediyoruz videomuza. Arkadaşlarım geldi yanıma. Süleyman gel gel. Arkadaşlar bunları tutmak çok zor ya. Daha tavuk da alacağız. Gel gel. Bir tane tuttuk arkadaşlar. Tuzak tuzak. Yağmurda daha çok geliyorlarmış çünkü yanmıyorlar. Buraya atladım.
Hadi.
Gel gel.
Size annenizi bir şaka edin.
Evet arkadaşlar bir tane tuttuk şu anda.
Deliği aç, deliği aç. Orada bir tane delik aç arkada.
Arkadan mı?
Aynen. Oradan sen kendin de git.
Dur.
Arkadan delik aç. Aha Kayra geldi. Bak yedi.
Yemedim.
Ha yemedin. Salak herif. O kişiden geri git.
Arkadaşlar bu ölecek, dur. Gel sen buraya aşkım. Gel.
Oğlum salak suya kıldı. Suyu kapat. Gel oradan gitmez onu.
Oğlum ben bunun içine atarım.
Oradan gitmez.
Oğlum sonra ölecek. Ölecek diye korkuyorum. Ölürse var ya.
Hayır,
Ölürse her şey gider.
sen bundan ne yapacaksın ki?
Oğlum videonun konsepti o. Evimde ismi videonun konsepti Hayvan Kral. 3. bölüm şu anda. Gel bana gel.
Ben böyle şey... Arkadaşlar belki bir dahaki programda iki kişi de oynayabiliriz. Tamam bitti.
Tamam. Oğlum bu burada ölüp durmasın. Ölürse çok kötü olur benim için.
Ha kendi onlardan yuva yap.
Ne yuvası ya?
Belki bir şeyler yapar alan. Bir tane yanına koy.
Tamam arkadaşlar. Sen içinde gece dur. Oha içine girdi duvara.
Öyle şey yapsana, ona ev yapsana.
Arkadaşlar bu buradan çıkamaz. Ev neden yapayım oğlum? O ben miyim? Durun arkadaşlar şimdi ineklerimin yanına gidin. Tavuk var. Yok kısa gittik. Yoksa videoyu kapatacağız. Tavuk.
Gel bir. Orada ne var ki arkada?
Arkadaşlar arılardan arı var.
Aferin sana. Hı.
Burada balık var.
Şöyle Allah sana var ya.
İşte her şeyden yaptım oğlum bir tane.
O balıkları neden yaptın? Nasıl yaptın?
Kovanın içine alabiliyorsun balık.
Ha doğru. Sağ unuttuk arkadaşlar.
Burada da arılar var. Oğlum bu 1.19. Arkadaşlar biz 1.19 oynamayı çok bilmiyoruz. Size söylemiştik.
Kayra biraz sonra açlıktan öleceksin.
Yok bir şey olmaz oğlum.
Nasıl bir şey olmaz? Öldükten sonra bir şey olmaz. Olmaz. Ölmez. Mesela balıkların açtı bu gülü gülmüş mü?
Oğlum balıkları yapıyorum işte bir şeyler. Tövbe tövbe. Bak balık elimde bak.
Tamam bak bıraksana çiftleşirler.
Oğlum işte bunlar yosun olmadan çiftleşmiyor. Yosununu da bulamıyorum.
E git bu bana ne? Ben bana mı sordun?
İpeksi lazım.
Bana mı sordun olurken?
İpeksi.
Hadi hadi.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Zombimizi tuttuk. Zombimizi tuttuk.
O boğulmuş.
Bugünkü videomuz bitti. Öbür videoda ne isterseniz, evet, öbür videoda ne isterseniz onu çekeriz.
Belki iki kişi de çekebiliriz.
Süleyman arkadaşımızın da şeyini telefonunda yüklersek eğer oynarız. Böyle. Arkadaşlar ben evin içine girip videoyu bitiriyorum.
Hepinize görüşürüz.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Öbür videonu hangi şeyleri tutmamı istiyorsanız yapın. Arkadaşlar kurbağa da var yalnız. Kurbağa da, ama kurbağayı şimdi yazmayın yorumlara. Kurbağa sonradan gelecek.